Herkese günaydın. Evet, saat çok erken. Gördüğünüz gibi hava daha yeni yeni gün ayıyor. Ama biz yollardayız. Çünkü şehir dışına yolculuk başlasın. Sizinle kısa kısa paylaşacağım. Bakalım ben nereye gidiyorum. Hadi bak. Çok güzel bir manzara var. Gösterecek. Heh. Deniz manzarasıyla gidiyoruz. Bu yolu gerçekten çok seviyorum. Daha öncesinde de kampa giderken bu yolu kullanmıştım. Tam ben çok güzel bir yere geldim bakın. Gördünüz mü? Evet, size hemen gezdireyim. Çok soğuk bu arada, böyle durduğuma bakmayın. Bakın. Ya efsane. Bu da göl manzaramız. Tabii gösteremiyorum çünkü ben de daha yeni geldiğim için nerede nasıl açı yakalanır bilmiyorum. Çok mutluyum. Hello tekrardan. Evet, şimdi biz keyif yapmaya gidiyoruz. Size şöyle yine etrafı göstereyim. Geldik, çok güzel, çok beğendik valla. Çok harika ya. Bakın. Harika ötesi. Şimdi umarım düşmem. Şöyle yavaş yavaş ineyim. Ay çok güzel. Buradan bizim köşke gidiyor yol. Da inebilecek miyim? Yok, inmeyeyim. Şöyle göstereyim. Harika. Dinlenmeye geldik. Hadi yemekte görüşürüz. Evet, her yeri o kadar güzel ki böyle köprüde gidiyoruz şu an. Olay. Efsane. Ee, yemekte görüşürüz dedim ama dayanamadım. Yine kamerayı açtım. Bakın. Tamam. Şu bizim kaldığımız, şu büyük olan. Evet, aynen. Özel. Özel müşteriye özel ayarladılar. Bakın. Böyle göstereyim tesisi. Akşam bir de kar yağarsa tadından geçilmez. Şimdi kokluyorum, huzur kokuyor. Bir daha kokluyorum, huzur kokuyor. Ay ay. Ya çok güzel. Evet, bu hayatta hayal edin ve gerçekleşsin. Evet, size şuradan poz vereyim.
<laughs> Çok güzel fotoğraflar çekindik. Çok üşüdük, soğuk ama. Gördüğünüz gibi yerde karlar var. Yarın da <laughs> evet, arkadaşım da YouTube'a video çekiyorum, el salla. Bir haydi. <laughs> Aa, burada kim varmış? Ay. Canım. Evet, hoş geldin dedi o da bize. Soba kenarına geldik. Isınalım birazcık. En büyük özlem biliyorsunuz ki soba. Ve şuradan göstereyim size. Evet, şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Keyif yapacağız. Tatildesinizdir ve ne yersiniz? Gözleme. Gözleme time. Sonrasında zaten bir günden bir şey olmaz. <laughs> Diyetisyen. Diyetisyen bunu söylüyor. Şok, şok, şok. Dengelemeyi biliyorsanız her şeyi tüketebilirsiniz. O zaman, o zaman bize afiyet olsun. Herkese günaydın. Evet, e, biz çok güzel dinlendik. Muhteşem bir yer. Artık her hafta sonu buradayız. Nasıl kolay gelinebileceğini de öğrendik. Sizinle de paylaşırım. Şimdi çok güzel bir kahvaltı yapacağız çünkü çok açız. Ve ne var? Mıhlama var. Mıhlama mı, muhlama mı? Mıhlama mı, muhlama mı? Hadi bakalım yazın. <laughs> Bakın kahvaltımız gördüğünüz gibi ekmekli uzata uzata yiyeceğiz. Evet, manzaramız. Hadi o zaman bize afiyet olsun. Tatil keyfi, dinlenme keyfi.
Ya yerim ben sizin ağzınızı ya. Yerim sizi ben. Danalar, danalar.
Evet, artık tatili tamamladık. Dönüş yoluna gidiyoruz. Çok güzeldi. Evet. Beyin detoksu yaşadık. Harikaydı. Öyle. Yes. Bekleyin diyor. Heh. Vallahi buradan Deniz Hanım'a, Billur Hanım'a, bütün çalışan arkadaşlara, Ertan abiye ve bu güzel, eee, tesise çok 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 teşekkür ederiz. Çok yoruldum. Ama çok mutluyum. Yuhu, ben geldim. Vallahi beş saattir maskeyleydim. Yani buram uyuştu. Oo, mis gibi esiyor. Oh, çok sıcakladım metrobüslerde. O yüzden vallahi harika şu an. Böyle oksijen alıyorum ya. Ay, çok mutluyum. Ve tabii ki lokum gibi döndüm eve. Ay, hala oranın görüntüsü gözümün önünde. Rüya gibi. Bir hop oradasın, hop buradasın. Şimdi ay bilmiyorum, çok güzel. İnşallah daha uzun da, eee, gittiğimiz günler olur. Şimdi bu yasaklardan dolayı çok şey yapamadık. Çok güzeldi. Eee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eee, bence siz de en kısa sürede kaçın. Çok huzur bulabileceğinize eminim. Çok güzeldi vallahi her şey. Arada böyle kaçamaklar yapmak harika. O zaman hepinizi öpüyor, sevgiyle, sağlıkla uğurluyorum. Hoşça kalın.